Bitkilere olan merakım çocukluktan beri diye başlamak isterdim hikayeme ama hiç öyle değil. İstanbul'dan Muğla'ya taşınınca doğanın sadece bakılan bir manzara değil, tüm canlılarıyla birlikte var olan bir bütün olduğunu hatırladım. İster bir bahçe, ister bir balkon ya da salonunuzda tek bir saksınız olsun, eğer bitkiniz varsa bir başka canlı ile iletişim kurmaya başlamışsınız demektir. Hangi bitki ne tür toprak, ne kadar ışık ister, hangi saksıda endamını belli eder, Labofem'in bitki atölyesinde bitkilerin dilini, tabii dilimin döndüğünce size de anlatmak istiyorum. Philodendron hederaceum, yani kalp yapraklı salon sarmaşığı. Philodendron ağaç sever demek. Filo sevmek, dendron ise ağaç. Bizim philodendron ise beton seviyor. Herhalde bizim gibi şehirden geldiği için betondan çok uzak kalamadı. Her şey buradan başladı. Küçücük Sri Lanka'dan aldığım bir tane kasenin içine ufakça bir boy almıştım bu Philodendron hederaceum'dan, yani sarmaşıktan. Kalp şeklindeki yapraklarıyla bayılmıştım. İçine koydum ve buradan başladı uzamaya. Oradan çoğalttım, çoğalttım, çoğalttım. Sepetler, sepetler, her yerim kalp şeklinde sarmaşıkla doldu. Bu bitkinin varyeteleri var. Yani ne demek o? Orijinal bu ya da işte ilk adı alan bu. Sonra onun işte içinden sarı çizgi geçeni, üstü daha kadife gibi bordo olanı. Burada mesela Micans diye tanınan, yani velvet leaf, yani kadife yapraklı diye tanınan kalp şeklinde kadife yapraklı salon sarmaşığı. Böyle hakikaten üstü güzel bir bordo, rengi değişiyor büyüdükçe ama arkası bordo, böyle üstü yeşilli bordolu güzel bir kadife gibi. Bir de Brazil diye bilinen bir türü var, Oxycardium. Onun da içinden çok güzel sarı çizgiler geçiyor. Yaprak formlarına dikkat ederseniz birbirine çok benziyor. Ve hepsi sarılıcı. Philodendron zaten filo sevmek, dendron ağaç, yani ağaçları seven bitki manasına geliyor. Şunu bir ağaç kabul edersek bu Hindistan cevizi sopasını, bu bir ağacı Sembolize değil de taklit ediyor. Ona tutunarak nodüllerinin, yani gözlerinin oradan çıkardıkları köklerle tutunarak 6 metrelere 7 metrelere kadar gidiyorlar. Fakat her bir parçası zehirli. O yüzden hem dokunurken işte ve evde eğer ısırmayı seven, yemeyi seven, meraklı iki ayaklı, dört ayaklı ev dostları varsa onlardan uzak tutmaya dikkat edin. Her yeri zehirli. Bütün filodendronlar için geçerli. Yani sadece sarmaşık olanlar için değil. Ya filodendronlar çok çok büyük bir grup aslında. Sarmaşık gibi olanlarla birlikte kendi başına durabilen ve böyle büyüdükçe göz göz kalın gövde yapıp aşağı sarkan, sonra tekrar yukarı çıkıp tekrar aşağı sarkan bir dolu filodendron var. Bizim kalp yapraklımız ise sarmaşık türü olan. Genel olarak tropik, Orta ve Güney Amerika bölgelerinde, oradaki ülkelerin tropik bandında yer alıyorlar. Ve tropik ormanların topraklarından yukarıya tutunarak çıktıkları için ona göre bir toprak karışımı elbette tercih ediyorlar ve ortam tercih ediyorlar. Ama yetiştirilmesi hakikaten en kolay türlerden bir tanesi. Burada bu mobil sepetimin içerisinde evde geziyor. Ve bakın her yerine dolandı, böyle metrelerce gidiyor. Ucundan kestiğiniz anda yapıyı, yani daha böyle uzun giden değil de daha çalımsı, daha toparlak bir halde, yani daha sıkı ve bir arada bir forma getirebilirsiniz. Eğer kesmezseniz de uzayıp uzayıp gidiyor. Kestiğiniz yerden işte bu tarafa o tarafa dallar çıkarmaya başlıyor. Ben bundan işte çoğalttım. Hatta şimdi nasıl çoğaltacağımızı da göstereceğim. Uzadı uzadı gitti. İstersen bunu duvara tutturuyorum, tutunarak çıkıyor. Duvarı ağaç zannediyor. Ya da böyle bir şeyin etrafına sararak daha dekoratif kullanabiliyoruz. Ya da sarkıtarak da çok güzel duruyor bence. Özellikle bu velvet leaf, yani kadife yapraklı olanı böyle hafif akşamüstü ya da sabah ışığı alan bir yere koyarsanız, İstanbul'da dükkanda öyle bir yerde duruyordu. Böyle bazı zamanlarda bir ışık geliyor, onun böyle içerisinden şöyle bakarak kalıyorsun, yani böyle cennette miyim? Yani cenneti tarif et deseler herhalde bu filodendronun altına yatıp da ışığı gördüğüm yer falan gibi detaylı tarif edebilirim. Yapraklarının o kadifemsi hissini çok güzel veriyor. Bu biraz daha nötr ama taze yaprakları bunun da parlak parlak. Bu da çok dayanıklı. O yüzden hepsinin gönlümüzde yeri ayrı. Hele ki Brazil. Sevgili Brazil. Brazil, herhalde onların bayraklarında sarı var falan diye mi öyle dediler? Ya da belki Brezilya'ya ait, onu bilmiyorum. Bunların hepsini dediğim gibi isterseniz bir duvara dayayıp oraya tırmanmasını sağlayarak, sarkıtarak ya da bir yerlere sararak, bir işte yosun sopasına ya da bir herhangi bir sapın etrafına sararak kullanabilirsiniz.
Şimdi ne yapacağız? Bunu indiriyorum. Daha doğrusu bundan bir ucundan parça alıyorum. Ay bu da çok güzel sarmış, kıyamıyorum. Şu şuraya sarsın, başka bir ucundan alacağım. Üzülmeden kesebileceğim, kendisinden izin almak suretiyle. Şöyle bir şey, eğer onu da söyleyeyim, yaprak araları çok açılmışsa eğer bu tip sarmaşıkların tutunacak bir şey arıyorlar manasına gelebilir. Çünkü bir yerde okumuştum. Bundan önce mesela topraktan yetişmeye başlıyorlar. Böyle bıdı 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 ışığa doğru, yani nerede mesela gölge varsa önce aslında o tarafa doğru gidiyor. Çünkü şunu düşünüyor, orada bir ağaç var. Yani ben ışıklı tarafa doğru gidersem hani bir yere tırmanamayabilirim. Öyle evrilmiş. Önce böyle topraktan çıktığı zaman böyle bakıyor. Yani kendince bakıyor. Nerede gölge var o tarafa böyle hızlı hızlı gidiyor yaprak yapa yapa. Hatta orada işte böyle araları aça aça, yani büyük adımlarla o ağaca doğru gitmeye çalışıyor ki onunla tutunduktan sonra dönerek en tepeye, ışığa, işte yağmura falan her bir şeye ulaşsın. O yüzden eğer böyle yaprak aralarını açılmış görüyorsanız böyle bir yere tutunmak istiyor diyorlar. <laughs> Şuradan yok, bulamadım. Bunu keseceğim. Ne yapayım? Üzgünüm. Şu şöyle bir arkasında bir daha bir şans veriyorum. Ne de olsa tekerlekli döndürebilirim. Evet, şurada var bir yer. Şu tip bir kullanımda da enteresan. Mesela çok seyahat ediyorsunuz, işte toprakla şununla bununla çok uğraşacak bir haliniz yok. Ama evinizde de böyle güzel bir küçük de olsa masa üstünde bir dekoratif bitki olsun istiyorsunuz. Bunları hep suda yetiştirebilirsiniz. Aslında bugün biraz onu göstermek için mutluyum. Çünkü bu bitki ona çok uygun. Epipremnumlar gibi, potoslar gibi bu da öyle. Mesela sarmaşığı gördük. Şurada her yaprağın çıktığı yerde nodülleri var. Onlardan bir tanesinin altından keseceğizdir. Bakayım. Mesela şuradan kestim. Alttaki yapraklarını alıyorum. Çünkü suyun içine bu kısmını sokarsak çürüyecek içinde. Ve bu ek yerlerinden diyorum. Yani nodüllerinden, gözlerinden zaten kökler veren bir bitki bu. Yani onlarla tutunuyor ağaca ya da işte duvara. Oradan kök çıktığı için suda köklenebilmesi için onları biraz ona boşaltarak hazır hale geliyorum. Yani koyacağımız kabın içindeki suyun suda kalacak olan kısmı yapraklardan arındırıyorum. Şimdi bana gelen birkaç saksı var. Bakalım onların içinde güzel duracak mı? Bir de kırık çıkarmış. O kadar üzülüyorum ki böyle seramikler güzel sarıyorlar ama bazen o kadar kargo arasında maalesef zarar görüyor. Yapacak bir şey yok. Ama el emeği.
Wow. Vay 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 vay. Bu bayağı büyükmüş. Bir dakika. Bu yine çok sevdiğim dişi Fatih demek olan Emilge'nin yaptığı porselenler. Artık seramik değil, porselen. Üçlü bir takımımız oluyor şu an sanırım. Evet, tam masa üstünde işte aslında direkt bunun içinde. Oo, çok şık ya, çok güzel üçlü. Bunların içine, yani ben öyle yapıyorum. Evdeki bir takım beğendiğim sulak, işte kapların içine atmadığım, hep diyorum ya sıfır atık, küçük cam şişeleri ya da işte ne bileyim kavanoz şişelerini falan içine içlik olarak kullanıyorum. Yani belki bugün bir başka gün bunu daha temiz tutmak isterim. O işte sularla, yosunlanmalarla uğraşmasın diye, yani bozulmasın diye içine mesela gizli bir cam şişe koyuyorum. Şeylerim var, böyle beher denen kimya laboratuvarlarında, Labofemiz ya, Femin laboratuvarı. Laboratuvarlarda kullanılan bu tip aksesuarlarım var. Ben bunları evde böyle salata sosluk olarak falan da kullanıyorum. Boy boy bunlar. Çok seviyorum bunları. Hem de güzelce temizleniyor, ısıya dayanıklı filan filan. Mesela bak bunun içinde kayboldu gitti. Çok güzel oldu. İşte başka şişeler yine şöyle böyle şişeler var. Mesela bunun boyu buna daha iyi gidecek diye düşünüyorum. Hem de bitkiyi gösterecek. Şimdi şu içindeki sopa ne derseniz, eskiden yine bir yerde okumuştum. Bahçelerde bu tip köklendirme yapacakları zaman bir şeyi yanına söğüt dalından keserlermiş. Çünkü söğüt, aspirin de oradan yapılıyor bildiğim kadarıyla. Söğütün hormon salgısı, yani köklenmeyi destekleyen bir salgısı var. O yüzden söğüt dalı kesip köklendirecekleri bitkiyle birlikte bir kaba koyarlarmış. Ben de aynı mantıktan yola çıkarak bahçede çok hırslı su arayan söğüt dalını, bu arada su ararken de kullanırlar, bilirsiniz belki, böyle tutarlar, o söğüt dalı su olan yerde bir şekilde hareket eder ve orada su kaynağı olduğu bilinir. Bu bizde değil sadece, işte Fransa'da filan da denk gelmiştim. Aynı hırslı tarzda bir bitkinin köklediğim, yani çok hızlı yayıldığı için köklediğim bir tanesiyle birlikte koydum içine. Ama şu ana kadar bir aşırı köklenmede yaşamış değilim. Denemeler böyle devam ediyor. Başarısız olma ihtimali de her zaman var. Ama hani zarar gelmez diye düşündüm. Sırf camda baktığınız zaman bu şekilde suyun içinde, yani hep böyle bakmak istiyorum ben, toprağa geçirmeyeceğim dediğinizde eğer Cam kabınız ışık alırsa yosunlanma ve alg oluşumu olabiliyor. Onun için ben hani mümkün mertebe bir başka haznenin içinde tutuyorum. Arada bir çıkartıp suyunu 1-2 haftada bir tazeliyorum. Tamamen dökmeyin. Çünkü hem kendisinin hem işte birlikte koyuyorsanız o söğüt dalı vesaire, onun bir salgısı, yani hormon salgılıyor içine. O su kıymetli ama bir süre sonra artık oradaki besleyicilik de gidiyor. Onun için içine bir miktar su takviyesi yapmak lazım. Mesela bu artık biraz rengi bozulmuşçasına ben buna bir parça su ekleyeceğim. Bu bir tanesi olabilir. Yani buna birkaç tane koyarak burayı neşelendirmek mümkün. Hemen deneyelim. Demin zaten ayarlamıştık sapını. <clears throat> Yani bir tane böyle bir şey yapabilirsiniz. Ayrıca da dediğim gibi bunu direkt içinde de yapabilirsiniz. Yani altı delik değil ve porselen olduğu için de gayet güzel, bu da temizlenir. Bunun içine bir miktar su koyarak kestiğiniz bir parçayı onun içine koyabilirsiniz. Misal, kesmeye kıyamıyorum ya, kesilmişlerden gösteriyorum. Ay ne ayıp şey. <laughs> Mesela bir tane de küçüğe. Hadi buna keseyim bari. Şundan mı kessem? Bundan köklendirmek istiyorum aslında zaten. Hem de şuradan <laughs> makas kesmiyor. Şuradan kesiyorum. Kusura bakma. Çoğaltacağım seni. Üçlemeyi seviyorum. Burada mesela hem bütün Philodendron hederaceum'un varyetelerinden bir gruplama yapmış olduk. Hem Brazili var elimizde, hem Micans diye bilinen modeli var diyeceğim. Hem de işte yeşil olan Hederaceum var. Bu üçlü böyle güzel duruyor. Diyelim ki burada köklendiler ve buradan toprağa geçirmek istiyorsunuz. Hep böyle tutmak istemiyorsunuz. Ya da işte buradan da çoğalttınız filan. O zaman suda çıkan kökler su kökleri oluyor. Genelde daha böyle beyaz, daha tembel, çünkü zaten suyun içinde ve su almaya alışık. O yüzden onları toprağa geçirmeden önce bir ara köklendirme toprağında toprak köklerinin oluşmasına izin vermeniz lazım. O da ne demek? Bildiğimiz normal dikeceğimiz işte torf toprakla karışık pomza filan filan değil. Köklendirme toprağı çok basit bir toprak. Aslında tohumları işte bostana domates yaparken ya da işte süs bitkilerinden tohumdan fideye çimlendirmek istediğimizde kullandığımız bir toprak. Torfla, yani steril torf ve perlit karışımı birebir.
Bir kürek torf, bir kürek perlit, böyle bayağı havadar, geçirgen ve steril oluyor. İçinden başka otlar çıkmadığı için ne var ne yok görebiliyorsunuz. Tohum çimlendirmek için kullanılan bir karışım. Aynı şekilde bu tip herhangi bir bitkiyi suda köklendirdiğinizde o tembel beyaz köklerin yanına normal kökler çıkarabilmesi için bir süre o karışıma dikin. Ve böyle hafif yarı aydınlık, yani çok su kaybetmeyecekleri, bu tropik güzel yapraklarını üzerek düşürmeyecekleri böyle hafif nemli, biraz çok çok sıcak olmayan, biraz ılımanca diyeceğim bir yerde köklenmeye bırakın. Sonra köklendikten sonra arada bir işte kontrol edin ama tabii huzurunu bozmadan köklerin. Onları normal torf toprak ve pomza karışımı bir karışım içerisinde dikebilirsiniz. Tropik orman zeminleri sığ zeminler, besleyici zeminler. Onun için torf topraktaki besinler yeterli oluyor ama o geçirgenliği de sağlamak için hem sığ saksılarda, yani çok derin olmayan saksılarda, hem de pomza ile karıştırılmış ya da volkanik tüfle karıştırılmış ufak nohut boy diyeyim, onunla karıştırılmış topraklara dikerseniz gayet güzel büyüyorlar. Daha geniş bir yeriniz varsa şu üçlemenin yanına bir tane de köklü topraklı şöyle oturaklı bir filodendronum da araya girsin diyorsanız o zaman bunun bu saksının içine, bu da Metin Ertürk'ün harika bir saksısı, çok beğeniyorum işlerini. Şöyle bir gruplama yapmak istiyorum. Çünkü artık bunun zamanı gelmişti. Yeri gelmişken bunu da bir boy büyüye geçireyim artık. Hani bu kadarı da ayıp diyorum. Hani şu kadar artık şey gibi, Cinderella'nın ablalarının ayakkabıya girmemesi gibi, bu da artık biraz küçük gelmeye başlıyor. Gelişebilmesi için, yapraklarının kendini gösterebilmesi için bir miktar toprağa ihtiyacı var elbette. Az önce söylediğim gibi torf, pomza veya tüf karışımı bir toprağa geçireceğim. Bu tip tropik sarmaşıklar eğer çok güneş alırsa ve çok böyle sıcak kuru ortam olduğu zaman yaprakları kahverengileşip böyle çıtır çıtır olup kıvrılmaya başlıyor. Fazla sulanırlarsa da böyle sararıyorlar. Besin yanıklarında üstünde böyle morluklar, lekeler olmaya başlıyor. İşte havasız ortamda yaprakların üzerinde mantarlaşmalar, böyle küf gibi yapılar oluşuyor. Onlara dikkat etmek lazım. Hep havadar ve ılıman ortamlar iyi. Yani 15 ila 30 derece araları aslında bu bitkilerin kendilerini iyi hissetmeleri için gereken sıcaklık. Ama onun dışındaki sıcaklıklara da uyumlular. Mesela birçoğu bende burada eksi dereceleri gördü ama çok kısa süreli ve ıslak değilken kışın. Kışın sulamasını oldukça azaltıyoruz zaten. Çünkü bitkiler uyku dönemine geçiyorlar.
Gün ışığının azaldığını biliyorlar ve diyorlar ki artık uyku zamanı. O yüzden kışın sulama azalıyor. Yazın ise üstten bir parça kurumaya başladığında çok da kurutmadan sulamak lazım. Yine de hep söylüyorum, bitkilerin çoğunluğu genelde çok sulamadan gidiyor, az sulamadan değil. Az sulamayı geri döndürmek daha kolay ama çok sulamanın sonucu biraz daha zor olabiliyor. Saksının altı delik. O yüzden herhangi bir katmana, şuna buna gerek yok. Direkt olarak içine dikeceğim. Bir miktar pay bırakıyorum. İkili bir bitki olduğu için bunu çok ayırmayacağım. Birlikte burayı gösterişli tutacaklarını düşünüyorum. Saksıyı dolduracak. Bendeki pomza değil, volkanik tüf diye geçen kırmızı kil bilyeleri de aynı şeyi görüyor ama bu volkanik tüf denilen, volkanik taş, volkanik kaya denilen ürünler bizde yerel olarak üretiliyor. Kil bilyeleri ise ithal bildiğim kadarıyla. O yüzden hangisi bütçenize, gönlünüze uygunsa kullanabilirsiniz. Fonksiyonları genel olarak aynı. Toprağı gevşek ve havalandırma görevindeler. Verilen besinleri de tutup zamanı gelince dağıtıyorlar. İçinden çıkan toprağı da kullanıyorum. Eğer özel bir hastalığı yoksa ben toprak arttırmam hiç. Taze toprakla karıştırarak, şu sinek de bizle birlikte çalışıyor. Doğanın parçası her hayvan. Yani bazen duyuyorum hep işte, ay her şey çok güzel ama akrep olmasa. Ah o çok güzel ama yılan olmasa. Onu çektiğiniz zaman hiçbirimiz olmayız. Yani biz doğa ve biz insan değil, insanın da doğanın parçası olduğunu, hepimizin bir olduğunu idrak etmezsek çok ilerlere varamayacağız bu gidişle. Atalarımız biliyormuş halbuki. Biz unutmuşuz. Saksı seçimlerinde bir şey daha hazır yeri gelmişken ve başıma geliyorken söyleyeyim. Altı çok ince olan ve biraz devrilme riski olan bitkiler için üstü çok yüksek bitkiler seçmemek lazım. Yoksa kolaylıkla bir rüzgarda ya da ufak bir değmeyle tepe taklak oluveriyorlar. O yüzden aldığınız bitkinin o saksı içerisinde hangi boya ve nasıl bir forma, ağırlığa geleceğini bilerek alıp dikin. Evet. Şimdi suyunu verebilirim. Şu güzel renge uygun sulağımla vermek isterdim. Ancak bitki o kadar, daha doğrusu saksı büyük ki onunla süremizi aşarız. Şununla veriverdim.
Galiba biraz da masaya verdim o esnada. Şimdi böyle altı delik saksı aldığınızda bunu nasıl bir alt tabakla koymalıyım diye düşünüyorsanız ben eskiciden, hatta annemlerden kalan şöyle bakır tabaklarım vardı. Rengine göre genellikle onları kullanıyorum. Ya da evlerde mesela içi seramiği çizildiği için çok sağlıklı olmayan eski tabaklar varsa onları kullanıyorum zaman zaman. Bazen çay bardağı kullanıyorum. Bazen yine böyle mumluklar oluyor, cam, içine mum oturttuğunuz, onları kullanıyorum. Yani satıh ne varsa gözüme güzel gözüken suya dayanıklı onu kullanıyorum. Bunu da yaptık. Evet, sadece kalp yaprakları değil, birkaç tane de filodendron göstereyim ki size. Aa, bu da mı aynı gruptandı deyin, çünkü 500'e yakın türü varmış. Size onları göstereyim. Burada fanban var bir tane. Bunun yaprakları bütün filodendronlardan çok değişik. Böyle şöyle bir dönüyor filan. Böyle yanlardan değişik değişik çıkıyor. Bu da yeni katıldı koleksiyona. Daha evvel vardı kocaman. Burada mesela işte Sellum, Bipinnatifidum, böyle işte birisi daha büyük yapraklı, birileri daha küçük beş parmak gibi daha kesik kesik yapraklı. Fakat bunlar kendi başlarına ağaç gibi duran türler. Bunlar da bizim seradaki filodendron ailemiz. Onlar ağaç seviyor, ben de onları seviyorum. Femodendron. Burası evin kışın aslında yeterince güzel ışık alan, yatık şekilde. Yani kışın bitkileri sağlıklı kılacak. Hem de kapı açıldığı için sürekli esintili olan, dolayısıyla tropik ormanlardaki o esintili havadar ortamı sağlayan, hem de yazın direkt güneş almadığı halde çok çok aydınlık olan bir köşe. Ve bir arada gruplayınca da renkleriyle, dokularıyla, bu eski mobilyayla ve benim meşhur çizimlerimle beraber güzel bir köşe oldu diye düşündüm.